İlki SATSO on dokuzuncu Meslek Grubu öncülüğünde düzenlenen sertifikalı eğitim programının SATSO, Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve İl Emniyet Müdürlüğü arasında imzalanan protokolle içeriği genişletildi. Eğitim programı bu defa il sınırları içerisinde yolcu taşımacılığı yapan ticari taksi, ticari dolmuş, ticari minibüs, umumi servis araçları ve özel halk otobüsleri sürücüleri, bu araçların sahipleri ve sahibi olmak isteyenlere yönelik gerçekleştirilecek. Eğitim sonucunda sınav yapılarak geçerli sertifika verilecek. Eğitim konularında da güncelleme yapılan programda mesleki eğitim ve davranış modelleri kursları düzenlenerek katılımcıların bilgi ve becerilerinin geliştirilmesi ve yolcu memnuniyetinin artırılarak ildeki trafik düzenlemesinin de sağlıklı bir şekilde ilerlemesi hedeflendi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi İl Emniyet Müdürlüğü işbirliğinde imzalanan protokol çerçevesinde on dokuzuncu Meslek Grubu önderliğinde gerçekleştirilecek eğitim programı sonrasında yapılacak sınavla katılımcılara toplu taşıma aracı sürücü eğitim sertifikası verilecek olup eğitim aldıklarına dair ehliyet sayılabilecek kart düzenlenecek.